Hayır, yengemde görüntüler varsa Bahar onu nasıl dinlemez? Benim aklım almıyor ya.
Bunu Feraye Hanım'a sormak lazım.
Ne aradım? Telefonu kapalı. Dayıma da sordum. İyi dedi ama bilmiyorum.
Açar Kuzey. Sen merak etme, evham yapma.
Ya Sıla, benim içim sıkılıyor ya, içim sıkılıyor. Bir dakika ya. Bu, bu, bu yengemin atkısı değil mi?
Evet o.
Bahar'la Cavidan yengeme bir şey mi yaptı? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Eğer yengeme bir şey yaptılarsa bu sefer yemin ediyorum onların yanına bırakmam. Bitireceğim onları. Yürü Sıla, gidiyoruz. Açın kapıyı! Açın kapıyı! Yengem nerede? Aç kapıyı! Ne oluyor ya? Ne vuruyorsun kapıya? Çekil şuradan.
Kuzey dur!
Yengem nerede?
Sen ne yapıyorsun ya? Gündüz gözü ev mi basıyorsun?
Ev basıyorum ya. Ev basıyorum. Nerede yengem?
Ne diyorsun sen ya? Defol git evimden. Bize ne senin yengenden ya? Al metresini de defol git buradan.
Ağzını topla, benim canımı sıkma. Tamam mı? Bak yengem...
Kuzey ne yapıyorsun ya? Annem hamile, hareketlerine dikkat et.
Yengem nerede diyorum. Siz kaçırdınız yengemi. Adım gibi biliyorum, yengem nerede? İçeride değil mi? Sakladınız onu.
Kuzey! Kuzey dur! Kuzey dur!
Yenge! Yenge!
Kuzey!
Allah kahretsin.
Yok işte, yürü!
Yengem nerede? Siz kaçırdınız değil mi? Siz ikiniz kaçırdınız. O görüntüler yengemin elinde diye siz yengemi kaçırdınız.
Kuzey ne görüntüsünden bahsediyorsun ya?
Bilmemezlikten gelme. Ablamı senin kızın balkondan itti. Eğer o görüntüler benim elimde olsaydı ben mahkemede senin kızını boşayacaktım. O görüntüler yengemde diye, yengem mahkemeye gelmesin diye siz yengemi kaçırdınız. Görüntüleri de sakladınız. Söyleyin bana yengem nerede? Bak bir daha sormayacağım. Yengem nerede?
Yeter! Yeter be! Bunları sana kim uyduruyorsa git ona sor yengene. Gördün işte, yok yengen falan içeride. Biz bir şey yapmadık ona. Bizim haberimiz yok.
Yengem nerede?
Feraye'ye biz bir şey yapmadık. Defol git evimden. Defol git evimden yoksa polis çağırırım.
Hadi çağır. Hadi çağırsana. Hadi çağır bakalım.
Kuzey tamam.
Defol.
Size yemin ediyorum bunun hesabını vereceksiniz.
Kuzey!
Bunu yanınıza bırakmayacağım, tamam mı?
Yürü dedim! Kuzey yürü!
Tamam.
Yürü!
Defol git.
Göreceksiniz, hesabını soracağım. Tamam geç. Geç.
Anne, Şükrü görmesin diye Feraye'yi son anda taşımasak yanmıştık vallahi.
Bu adamı Şükrü demeyi bırak. Allah Allah. O senin cici baban.
Ne cici babası be?
Kimsiniz siz? Kimsiniz siz ya? Ne istiyorsunuz benden? Ya bir açıklama yapsanıza!
Önce yemeğini ye, sonra kocanı arayıp iyi olduğunu söyle.
Feraye arıyor. Alo Feraye?
Alo Bülent.
Feraye neredesin? Söylesene, kaçırdılar mı seni?
Bülent sakin ol, iyiyim ben.
Feraye bak, sen Antalya'da değilsin değil mi? Gidemedin değil mi? Feraye bak, biz senin atkını bulduk yolda. Neredesin?
Antalya'dayım. Ne oldu ki?
Feraye bak, Bahar'la annesi seni zorla mı tutuyorlar? Onlar mı sana bir şey yaptı?
Bülent ben anlamadım seni. Ben, ben, ben çok iyiyim. Antalya'da oteldeyim. Kırmızı Kar Otel Bülent. Ee, sen beni sakın merak etme, tamam mı? Birazdan otele gireceğim. Şimdi toplantı var, ben seni ararım, tamam mı?
Feraye!
Ne oldu dayı, ne diyor?
Feraye'yi kaçırmışlar.
Ne?
Feraye'nin hayatı tehlikede.
İyi ama oğlum Feraye bana dedi ki...
Abla, Kırmızı Kar Otel'deyim dedi. Bu bizim aramızda bir şifre. Tehlikeli davalar aldığımızda başımıza bir şey gelecek olursa biz bunu şifre olarak kullanıyorduk abla. Kaçırılmış Feraye.
Allah kahretsin. Dayı hemen, hemen gidip yengemi kurtaralım hadi.
Hemen Kuzey, hadi.
Bırakın, bırakın beni. Ya bırak diyorum sana. Bırak. Bu Cavidan'ın sesi değil miydi? Bülent doğru mu söylüyor? Yok. Bunlar Cavidan'la Bahar mı yoksa?
Lütfen. Lütfen. Gitsin.
Bülent abinin telefonu bu. Feraye Hanım arıyor. F- Feraye Hanım benim Sıla Bülent abi telefonunu burada unutmuş.
Sıla, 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 Sıla beni kaçırdılar. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Sıla beni kaçırdılar. Ama hemen konum atarım, tamam mı? Sıla, Bülent'le Kuzey'e haber vermeyi unutma sakın, tamam mı? Lütfen beni kurtarın buradan.
Alo. Feraye Hanım alo.
Alo Sıla.
Kuzey. Bülent abinin telefonu burada kalmış. Feraye Hanım aradı. Kaçırılmış konum attı bana.
Ne? Ne diyorsun Sıla? Hemen o konumu bana gönder, tamam mı? Hemen.
Tamam, tamam hemen konumu yolluyorum. Ben de oraya gidiyorum. Hemen siz de gelin. Hadi çabuk.
Sıla adresi atmış. Konum burada. Beykoz. Beykoz'da. Allah kahretsin, şarjım bitti. Aa! Allah kahretsin. Merak etme, bulacağız. Bulacağız.